Merhaba arkadaşlar. Kuşlar nasıl çit olur? Ee, hayvanları bir ufacık yere kapatmayla bu iş olmuyor. Bak kızım arkanda. Bölme bölme yapıyorsunuz. Git onları çek. En dipteki kutulardaki. Hepsine birer tane suluk, yemlik.
Şu anda uçuşuyorlar. Burada iki tane çift var arkadaşlar. Babam bunları çiftlemiş. Burada da var mı? Burada bir tane var. Ha, diğeri nerede?
Üste çıkmış. Bak şöyle kızım.
<laughs> Buradaymış.
Bir tane folluk, bir tane suluk, bir tane yemlik. Çok dar alanda çok iyi değil. Birbirlerini yaralayabiliyorlar. Ama sonuçta kuş zaten eş oluyor. Dişi ve erkek olarak istediğiniz renkleri. Mesela biz koyu bir kuşla açık ten bir kuşu karşılaştırıp daha alaca almak istiyoruz. Bakın burada bir tane sabuni postamız var üstte dişi. Bir tane de çok alakasız gelebilir. Bu kuş cimperiyle Mardin kırığı.
Hı.
Bununla bunu çalışmayı düşünüyoruz. Şu arkadaş kızabilir, kırıyorsunuz kuşları diye. Ama çok çalışıyorlar. Bu Miro Mardinler, Sabuni Mardinler hep bu kuşlardan çıktı.
Evet.
Çoğu saklıyordur. Ama budur. Orijinali budur. Bu da orijinalidir. Gel kızım. Şunu göster. O da orijinal yavaş. Bu kuş da orijinal cimperidir.
Şurada.
O da orijinaldir.
Şurada gördüğünüz.
Bunu bu tarz bir Mardin'le çalışıp sonra paçalı ya da paçasız ne yapmak istiyorsan yapabiliyorsun. Kuşlarımız yeni olduğu için şu anda çoğu yavruyu gösteremiyoruz. Biraz daha çoğalırsa çok farklı videolarla karşınızda olabiliriz. Bunlar da anaçlarımız zaten.
Şöyle tane yemiyorlar şu an.
Tamam kızım.